Selamlar, ben COOL DIAMOND ve kanalımın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da otomatik kapı yapımını göstereceğim. Bunu bilgisayarda da yapabilirsiniz. Özür diliyorum. Biraz sesini kısayım. Şöyle o kadar fazla kısmayacağım çünkü sizin de duymanızı istiyorum hani sesi. Biraz daha açalım şöyle. Sesimi bastırmasın ama duyabilin. Onu istiyorum. Şöyle biraz açalım. Tamam, yeter bu kadar. Sesim, Minecraft'ın sesini de duyun. Benim sesimi de o yüzden açtım. Öncelikle not edilmesi gereken bir noktadan bahsedeceğim. Şimdi bize gerekenler bir tane sign, yani tabela. Tabelayı bulmaya çalışıyorum şu an. Tabela nerede? Yok mu yoksa tabela? Buldum. Bir tane sign ve yer çekiminden etkilenen bir madde. Ben kum kullanıyorum. Yok, wool aldım, özür diliyorum. Kum bloklarda olacaktı. Şurada bir yerde. Kum. Siz gravel ya da red sand kullanabilirsiniz. Red sand de etkileniyor çünkü yer çekiminden. Sand ve bize kapı yapımında gerekli olacak şey kaktüs. Kaktüs de şurada olacaktı. Jack-o'-lantern, pumpkin, kaktüs. Çok küçük olduğu için gözükmüyor pek bu telefonda. Şimdi biraz uzağa geçelim. Öncelikle bir de herhangi bir blok, her zamanki gibi cobblestone alayım hemen ilk başta olduğu için. Hemen şöyle bir yer yapalım. Yani ev falan yapmayacağız. Ben önceden de yapmadım ev mev. Hemen şimdi göstereceğim. Şöyle 3 blok yapalım yeter. Önce bir tane nottan bahsedeceğim dediğim gibi. Şu biraz uzakta göstereyim şu notu. Buraya bir tabela koyduğumuzda üzerine de kum koyarsak tabelanın kum düşmüyor. Yani tabelanın kumu tutma özelliği var. Biz de bundan yararlanacağız yaparken bu kapıyı. Şimdi işi fazla uzatmadan kapı yapımına geçelim. Önce bir blok kazıyoruz ve sand koyuyoruz. Bu sand olmak zorunda. Sonra kaktüs koyuyoruz. Çünkü kaktüs kumun üzerine koyulabildiği için şuraları kırabilir. Kaktüs kumun üzerine koyulduğu için. Şimdi kırayım şurayı. Şöyle koyalım.
Şurayı kapatamıyoruz. O yüzden orası şimdilik öyle kalsın. Hatta şuraları full kırayım da. Fazlalık yapıyorlar. Kapıyı bu şekilde yapıyoruz. Yani yer falan onu ayarlarsınız. Üzerine tabela koyuyoruz. Uçayım biraz. Kaktüsün üzerine. Onun üzerine bir sand koyuyoruz. Bu şekilde yani üzerindeki tabelanın üzerindeki istediğiniz blok olabilir. Ben yine sand'i tercih ettim. Böyle bir şekli oluyor. Bu bir de canavar tuzağı olabilir. Kaktüse değdiğinde kaktüse çarpıp ölebilirler. Böyle tabeladan da dışarıyı görebiliyorsunuz. Güzel olabilir. Mesela sonra burayı, kapıyı nasıl aktif hale getireceğiz? Kaktüsü kırıyoruz. Otomatik olarak bunlar hep kırılıyor. Ve kum da aşağı düşüyor. Kumu da kırıyoruz ve içeri giriyoruz. Aynı devreyi yapınca da kapımız kapanıyor. Şöyle yapıyorduk. Devremiz şuydu. Şöyle. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bunu böyle kapımızı kapatırken de mesela bunun üzerine bir tane blok koyabiliriz kumun. Çünkü kum hani evin tavanı biraz daha yüksekte olabilir. Mesela bu evin üstü olabilir. Böyle olabilir ev. İşte kalk. Buraya bir taş koyarsınız ve kum aşağı iner. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela tam buraya bir tane blok koyun kaktüsün yanına. Kaktüs otomatikman kırılacağı için tabela da kırılacak. Otomatikman kum da yere düşecek ve kapınız bu şekilde olacak. Kaktüsün yanına blok koyamıyorsunuz. Buradan da yapabilirsiniz kapıyı. Yani bu da işin bir kısmı. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Kanalda videolar devam ediyor. Bir dahaki videoda kanalla ilgili bir şeyden bahsedeceğim. Bugünlük bu kadar. İyi diamondlar.